Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Borsa İstanbul bist yüz Endeksi haftanın üçüncü gününde sıfır nokta elli negatif tamamladı günü arkadaşlar. yüz kırk milyarlık bir işlem hacmi söz konusu. Bankacılık sektörü yüzde sıfır nokta yirmi beş gibi kayıp yaşadı. Holding şirketler de arkadaşlar, holdingler de sıfır nokta yirmi yedi kayıp yaşadı. En çok kaybı sıfır nokta doksan dokuz ile turizm oldu. sıfır nokta otuz beş inşaat pozitif bugün yukarı tarafta. Evet, saat on sekiz on altıda kamu aydınlatma platformuna Hatsan Gemi İnşaat Bakım Onarım Deniz Nakliyat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin bir bilgilendirmesi düştü. Bugün pozitif kapatan günü şirketlerden birisi Hatsan, özellikle yedi nokta altmış dokuz gibi açılır açılmaz yukarıya doğru ivme kazandı. E, gün boyunca kazancını koruyan ve günü yedi nokta altmış dokuzda pozitif tamamlayan bir şirket. Evet, yeni iş ilişkisi de gemi teslimi hakkında saat arkadaşlar on sekiz on altıda endeksten önce yapılmış, endeksten sonra yapılmış bir açıklama bu. Yapılan açıklama güncelleme mi? Evet. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Ciro ve karlılığa olumlu katkıda bulunması bekleniyormuş. Evet, on ikinci ayın yirmi altısı iki bin yirmi üç tarihinde beş milyon yüz bin Amerikan doları olarak yurt dışında mukim bir firma ile birim fiyat üzerinden gerçekleştirilmiş olan gemi tamir bakım onarım sözleşmesi yedinci ayın otuz bir iki bin yirmi dört tarihi itibariyle müşterimize başarıyla teslim edilmiştir. Müşterimiz ve uluslararası gözetim firmalarından gelen ilave talepler doğrultusunda nihai tutar on beş milyon altı yüz bin Amerikan doları, yaklaşık beş yüz on altı milyon Türk lirası olarak gerçekleşmiştir. Evet, görüyorsunuz beş milyon olarak başlayıp on milyon dört yüz bin daha arttırmak sözleşmeyi ve geminin üzerinde yapılan neler yapılıyorsa artık beş yüz on altı milyona çıkarmak oldukça büyük bir rakam ve Hatsan Gemi İnşaat Bakım Onarım Deniz Nakliyat Sanayi Anonim Şirketi'nin ciro ve karlılığına çok çok olumlu etkide bulunması beklenen bir anlaşma, bir iş anlaşması ve bir iş bitişi olmuş. Böylece iş bitmiş. yüzde yirmi iki nokta seksen bir gibi iki bin yirmi üç yılına hasılatına bir katkı sağlaması bekleniyormuş oran olarak. Evet dostlar, beş yüz on altı milyonluk büyük bir iş anlaşmasını sizlere duyurduk. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayı unutmayınız. Hatsan'ın bugün yedi nokta altmış dokuz pozitif tamamladığını söyledik. E, son beş günde sıfır nokta elli birlik pozitiflik var. Son bir ayda ise yüzde yirmi ikilik bir pozitiflik var. Son bir ayda oldukça iyi performans göstermiş hisse. Yılbaşından beri ise yüzde on ikilik bir pozitiflik söz konusu Hatsan'da. Evet, lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açarsanız bizi mutlu edersiniz. Selamlar, saygılar.